yetmiş yaşındaki Ali İhsan Kılıçer, on yıl önce geçirdiği beyin kanaması sonrası felç kalan kırk sekiz yıllık eşi Sabiha Kılıçer'e gözü gibi bakıyor.
Benim eşim kalp ameliyatlısı. yirmi dört yaşında kalp kapağı değişti. Kan sulandırıcı hap kullanıyoruz. Kan değerleri de normal olmasına rağmen o gün Kayseri'de yaptırdığımız sonuçla memlekete gittiğimizde bir anda sabahleyin gözümüzün önünde hanım felç oldu.
Bir ömür boyu iyi günde, kötü günde sözünü kalbine kazıyan Kılıçer, konuşma ve hareket kabiliyetini yitiren eşinin her ihtiyacını adeta gözlerinden aldığı işaretlerle karşılıyor.
Olumlu, olumsuz ne varsa sizlere hepsinizi biliyor. Hepsini farkında ama kendini ifade edemiyor. Ne yazık ki ağrıdığı bir yeri söyleyemiyor. Eli hareketi yok ki işte şuram ağrıyor diye göstersin. Ben ancak şöyle yapıyorum. Karnın ağrıyor mu? Veyahut da idrarında sıkışma var mı diyorum. Göz kırp diyorum. Veyahut da bir rahatsızlığın varsa göz kırp diyorum. O şekilde anlaşıyoruz. Başka da çaremiz yok yani. Tabii ki bunu sık sık sorulan sorulardan bir tanesi eşinizle nasıl anlaşıyorsunuz dediği zaman ben her zaman şunu söylüyorum. Gözlerimizle anlaşıyoruz. Ben onu iyi anlıyorum. Onun sıkıntılarını hissediyorum. O da beni gözleriyle bazen doyuruyor, gösteriyor, hitap ediyor. Onun için bir sıkıntı çekmiyoruz.
İlerleyen yaşına, hayatın zorluklarını aldırmadan, sevgiyle yoğrulmuş sabrıyla eşine bebek gibi bakan Kılıçer, sevgi en güçlü ilaçtır sözünü her gün yeniden hatırlatıyor.
Oturup konuşurum yani. Düşüncelerimi anlatırım. Onu çok sevdiğimi anlatırım. Sen benim için bir tanesin derim. Sakın ola ki üzülme. Ben eşimi, eşime yük oluyorum diye düşünme derim yani. Ben o benim görevim yani. Sen bana, sen bana bunu yap, yapmaz mıydın derim yani. Ara sıra kitap da okurum. Güzel şeyler de anlatırım.